Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi arkadaşlar tabii ki de kulüp arkadaşlara gireyim. Ben benim arkadaşlara diyorum kulübe gireyim. Bu benim arkadaşımın hesabı arkadaşlar. Bakın. Şu an e, oyunda galiba. Bilmiyorum. Abisi falan oynuyordur. Kendisi var sonra. Hmm. Şu anda benim benim elimde hesabın sahibi arkadaşlar.
Buradayım, merhaba.
Bakın gördünüz. Bakın benim de hesabım bu işte. Ne yapalım? Fakiriz. O dört bindeki hesabım gitmeseydi var ya. Ben şimdi on bin kupa vardım arkadaşlar. Vardım. Sonra üzüldüm. Üzüldüm. Ama Allah inşallah bir gün belasını verecek. Verecek ben eminim. Verirse var ya mutlu olurum ha.
Kime belasını verdin?
Kim çaldıysa işte hesabımı.
Kimse çalmadı ki, senin hesabın gitti.
Doğru gitmiş. Ama birisi de çalmış olabilir.
<laughs>
Nereden bilelim? Ama şimdi istese Allah yeniden getirebilir onu. Allah büyük. Dünyanın sahibi de o.
Adam öldü, kaç oldu.
Ya ben niye eksiyorum?
Bir el bana versene.
Hadi bakayım bir el sana. Al bakayım.
Şimdi görün beni arkadaşlar. Proluk bizim işimiz. Boşa mı sekiz bin kupa yaptık biz kardeş?
Ana kardeş. <laughs> Ben niye kardeş diyorsam sabunu.
Aa, yine ikizim geldi. İkiz doğurduk. Anne, ikizim.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar on,
İkizim benden düşük. İkizim.
onun annesi ve benim annem iki tane ikiz doğurdu. Bir ben bir kardeşim. Bunu da bir, bir o bir de kardeşim. Annelerimiz iki de ikiz doğuruyor. Haberiniz olsun baba. Şimdi arkadaşım oynuyor. Ben de burada sizi bekliyorum. Yani bekliyorum.
Şu anda ben oynuyorum arkadaşlar.
Ben ne kadar
Amcam ben bilmiyorum. Oh my god, az kalsın ölüyordum.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Buradaki almam lazım. Acilen. Oo, adamlar aldı. Oh my god.
Öldük.
Nasıl oradan oraya vurabiliyor? Ben adamın arkasından gidiyorum, adam beni vuruyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Eksi birden bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben eskiden işte bir şey söyleyecektim, unuttum ya.
Evet. Senin savaş topunda niye görevini yapmıyorsun?
Yapsana o zaman.
Yapıyorum. Hangi savaşçıyla? Rosa.
Ben de Rosa diyecektim ha.
Evet arkadaşlar, hala buradayız. Merak etmeyin.
Bizden bir Video çekmeden durmuyoruz kardeşler. Biz video, video çekmeden duruyoruz.
Arkadaşlar öbür videolara gitmek istiyorsanız kanalımıza abone olup e, videolardan bildirim alabilirsiniz.
Like atın, like atın. Baba, baba oyunda deyip gelebilirsiniz.
Ah be, yamuk attım, markette katacaktım. Yamuk çocuğum ben.
<laughs>
Hello, hello, hello.
Ay ben yakın temas uzak temas zannettim, bir anda kendimi. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Bir anda kendimi yakın temas uzak temas zannettim.
Hayır arkadaşlar.
Ve gol. Ay! Maalesef gol oluyordu.
Ama oldu ama olmadı maalesef. <laughs> Öylesine gülesim geldi arkadaşlar, kusura bakmayın.
Tut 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 tut.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ama yuh ya abi, bizim bin dokuz ne yapıyor ya?
Abi beş yüzden dört yüze geldik la ya.
Rosa is my name, botany's my game. Blooming heck, I'm wilting.
Ya olmadı ya.
<laughs> Öylesine gülesim geldi. Ne yapayım?
Rosa is my name, botany's my game.
<laughs> Bilerekten güldüm arkadaşlar.
Ya ama adam kalenin dibine girerse tabii öyle olur.
Yine eksi iki.
Arkadaşlar.
Pedals to the metal.
Abi bizim
Allah'tan ki hesap benim değil. Bakın arkadaşlar şu anda bir izleyelim beni. Arkadaşlar ben oynamıyorum da benim abim oynuyordur büyük bir ihtimal. Bir deniyormuş lan. Çıktı arkadaşlar. Bir deniyor. Çıktı.
Time to take care of the weeds.
Bir, bir için profiline bakın hala, hala yirmi dokuz.
Bir dakika.
Ee, katıla basmıyorum. Oynasın kendi kafasına göre. Arkadaşlar arada bir ben de bunun videosuna katılıyorum yani. Katılıyoruz birbirimize.
Pedals to the metal.
Beraber video çekiyoruz falan filan.
Arkadaşlar öbür videolarda
O yüzden like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
doğru.
Eğer bildirimleri açarsanız
Arkadaşlar Arkadaşlar belki öbür videolarda da yeni bir videolarda çıkabilir, bilmiyorum yani.
Time to take care of the weeds.
eğer bildirimleri açarsanız
Şu an aklımda şu an aklımda hiçbir video yok ama siz bana söyleyin ne videosu çekelim diye. Söylerseniz çok sevinirim ve o videoyu söz veriyorum çekeceğim. Çekeceğim arkadaşlar.
yıldız oyuncu benim olmam lazım. Yuh ya.
For the win.
Ama söz veriyorum çekeceğim. Arkadaşlar elektrik falan demeyin çünkü bizi alamıyoruz. Ya güzel bir tane et bloku da olmaz.
Time to take care of the weeds.
Sonra çekeriz.
Arkadaşlar bugün altı yüz kupa olana kadar buradayız. Hayır, altı yüz elli. altı yüz elli kupa olana kadar buradayız arkadaşlar.
Yani yüz olsa, yüz dakika olsa bile güzel.
Aynen. Belki videoyu kısaltabiliriz arkadaşlar.
Rosa is my name, botany's my game.
Ama biz on dakikada on dakika sonra kapatacağız arkadaşlar. Sonra yarınki videoda bilmiyorum işte yarınki videoda.
Ben de katılacağım arkadaşlar yarınki videoya kendi hesabımla.
Doğru. Sonra kupa kasacağız, kupa kasacağız. Hepsinin ağzına bokumuzu koyacağız.
Bunu yarın bin kupa yapmaya çalışacağız arkadaşlar bu hesabı. Ve ben de geleceğim. Ben sen de bir de şeyle oynayacağız. Oh my god. Ölüyorum, ölüyorum. Adamı da öldürüyorum. Ve adamı öldürdüm.
Ready for composting.
Arkadaşlar size bir şanssızlık söyleyebileyim. Ay şanssız, şanslılık söyleyebilir miyim? Ben zaten hep maça girdiğim zaman Brawl Stars'ta tek hesaplaşmada arkadaşlar şöyle. Bazen çift bazen tekle. Adama tam alacağımı, ay adam tam beni alacağımı ben de onu alıyorum yani. Ben tam bir canla ve elli beş canla iki yüz canla falan kalıyorum ve adamı son anda alıyorum. Yani bu bayağı bir şans, bayağı, bayağı bir iyi şanslılık. En azından ölmedik ve maçı kazandım. O yüzden e, karizma artı aldım. Bu güzel bir şanslılık. Yani eğer siz de hızlı hızlı, hızlı sayın, hızlıysanız e, alabilirsiniz insanları beş canla falan, bir canla bile. Ama bir can biraz daha az.
Arkadaşlar ben bunu bilerekten öldürmüyorum. Şimdi istesem öldürürdüm. Gel ya.
Yani şimdiden istesem belki onun onun bir tane mermisi çok olsaydı, bana sıksaydı ben şimdi bir, bir canla bile ölebilirdim.
Gel ya. Gel gel.
Ama mermisi çok, mermisi bitti diye e, ben öldürdüm arkadaşlar ve kazandım. Çok iyi oldu bence.
I rose to the occasion.
Bayağı şanslıyım.
Arkadaşlar bir yandan bunları yaparken de bir yandan size konuşuyoruz. Bir de bir yandan da görev yapıyoruz.
Time to take care of the weeds.
Doğru arkadaşlar.
Bugün burada ee,
Bu, bu bizim için bayağı e, zor, zor. Siz en az
otuz kademeye geldiğimiz zaman arkadaşlar kutu açılımı video gelecek.
Aynen arkadaşlar.
O yüzden otuz kademeye kadar biriktiriyoruz.
Doğru. Hiç açmadık arkadaşlar.
Ee, yarın yarın bir aynen yarın kutu açılımı geliyor arkadaşlar.
Yarın kutu açılımı geliyor. Yarın kutu açılımı geliyor. Bekleyin.
Bu kadar da çok görevimiz var yani.
Aynen arkadaşlar.
Az kalmış be, ben de çok zannediyordum. Arkadaşlar en iyisi iyileş yapalım Poco ile bir. Çünkü Poco ile daha kolay iyileş oluyor. Çünkü destek bir karakter.
Doğru.
Arkadaşlar şimdi e, şimdiden bir iki kutu kasalım bari sizle beraber.
Aynen. Bir iki kutu kasalım.
Yarın e, kutuları kasıp hızlı çekim yapacağız arkadaşlar.
Ama arkadaşlar keşke ben de Lazarı gibi olabilsem. Taş, taş çek, çekebilirdim. Ve Brawl Pass'ı iyice açardım. yetmişe kadar geldiğim zaman Brawl Pass'ı açardım arkadaşlar. Güzel olurdu bu benim için ama ben ne yapayım arkadaşlar? Ne? Kredi kartım yok. Babamın kredi kartından yapsam yirmi yirmi tane bildirim geldi. Gelmesin de istemiyorum. Gelmesin adı neyse yapacağım ama ne geliyor. Baba bana, bana, bana kızar diye korkuyorum arkadaşlar.
Eğer siz Lazali gibi olmayın. Lazali ise kendi parasını veriyor. Hayır kardeşim, kendi istemiyorsan işte. Mesela Y G S test diyor. Sen hayır diyorsun. Lazali hayır diyor. O zaman sen kredi kartını yani kredi kartını oraya bağlamasaydın. Doğru değil mi Hamza? Bağlamasaydın yani. Bağladığı için böyle oluyor. Yani istediği için yap. Yani bak fakir kalmasın diye söylüyorum.
Arkadaşlar ee, birazdan videoyu kapatmak zorundayız. Daha doğrusu belki kapatmayacağız.
altı yüzde falan. Yarın da altı yüz kupadan sonra altı yüz kupa oluruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Yarın da bir altı yüz kupa oluruz.
Arkadaşlar bugün ee, tabii ki de bugün kapattığımızda arkadaşlar bugün hesabı e, bugün yani videoyu kapattığımızdan sonra oynayacağız oynayacağız altmış bin kupa, ay, altı yüz kupa yapacağız. Sonra videoyu başlattığımız zaman elli videoda e, elli kupa daha kazanacağız ve tabii ki de sizinle beraber elli kupa daha kazanacağız ve sonra kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Kutu açılımında
Daha doğrusu kutulara biriktirdikten sonra yapmak zorundayız arkadaşlar.
yoksa olmaz arkadaşlar.
Çünkü videoda çok uzun sürer. Video çok uzun sürer. Hem de bayağı bir uzun sürer.
Aynen. Siz şimdi izlemekten sıkılırsınız diye ben en iyisi on dakika on dakika için e, biraz biriktirip sonra videoyu başlatacağım arkadaşlar. Sakın gelmeyi unutmayın.
Daha doğrusu birazcık değil. otuz kademe falan birik otuz kademenin hepsini biriktireceğiz. Ve sonra başlayacağız arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Ee, arkadaşlar altı yüz
Lütfen videoya gelmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar altı yüz kupayız ya. Ee, şu an altı yüz kupadan sonra kutuları biriktirdik ya. Benim bildiğim taktikleri deneyeceğiz. Karakter çıkartma taktikleri. İşte biliyorum Nita, Nita, Nita mesela. Bazı taktikleri söyleyeyim. Nita işte. Lazerli'de bir tane çocuk var. Hesaplaşmaya gidiyor. Bir ender öldürüyor. Sonra birinci oluyor. İki mega kutu açıyor ve biliyorum bir de e, Sandy çıktı. Belki iki mega kutudan sonra bana da çıkabilir. İnşallah çıkar. Çıkarsa ben çok sevinirim. Bundan sonra Leon ve Sandy ile de oynayabilirim. Oha arkadaşlar, Colonel Ruffs geldi. Yani Albay Ruffs. Çocuk daha yeni Brawl Pass açmış. Arkadaşlar biraz oynayayım demiştir. Bana Sandy ve Leon çıkarsa tabii ki de benim.
Arkadaşlar bakacağım, belki kutudan da çıkmış olabilir Brawl Pass açmadan. Eğer kutudan çıkmışsa çok şaşırırım.
Aynen arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, Hamza Sandy, ben de Leon olurum. Ve sonra bütün herkese dalarız arkadaşlar. Dalarız. O videodan sonra bir, bin kupa bile olabiliriz yani.
Ama çocuk şanslılar.
Aynen.
Belki Brawl Pass'ı da açmamıştır. Kutudan çıkmıştır. Nereden biliyorsunuz? Eğer kutudan çıkardıysa yuh diyorum yani savaş kutusundan. Açtı mı çıktıysa yuh diyorum. Bu maçı kazanalım. Ee, bitireceğiz arkadaşlar videoyu.
Çünkü arkadaşlar videoyu uzatmak istemiyoruz. Video bu video bizim için çok önemlidir.
Aynen arkadaşlar. Sizden sizden en fazla beş yüz like bekliyorum arkadaşlar.
Adam Poco ya.
beş yüz like'ı yapıştırın. Bak beş bin demiyorum da beş yüz like diyorum bak. O azdır. Yani yapıştırırsanız güzel olur.
Kaç kişi bile izliyorsa yeter yani.
Aynen. beş yüz kişi mi izliyor? beş yüz like alsın. Hepsi, her, her kişi.
Bakalım adam Brawl Pass'i mi açmış? Aynen adam Brawl Pass açmış profil.
Aynen arkadaşlar.
on bir bin kupalık adamın bizim yanımızda ne işi var ya? Arkadaşlar adam on bir bin kupa.
Oha.
Bir de bizim yanımız, bizim bir de bizim kupamıza bakın ya.
Aynen.
Böyle bir saçmalık olamaz. Vallahi ki olamaz.
İstek ar- arkadaşlık isteği at.
Ee,
Oğlum. Arkadaşlar ben bu hilesiz Brawl Stars'ı bir bir Brawl Pass açamadım var ya. Hileli de de açıyorum ama ismim rengarenk olmuyor. Ne yapalım? Ne yapalım?
arkadaşlar bu arada bir hileli de oynuyor.
Aynen.
Ben onu oynamadı, oynama diyorum. Kendi hesabını kas diyorum.
Arkadaşlar artık arkadaşlar artık e, diyorum ki hileli Brawl Stars oynamayacağım. Çünkü hileli Brawl Stars oynadığı zaman şimdi güncelle diyor. Güncelleye basıyorum. Olmuyor işte. O yüzden e, ben de yapıyorum. Bir türlü bulamıyorum. O yüzden ben artık onu oynamayacağım. Buraya kasacağım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir de videoya son veriyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Çünkü
Videonun sonuna geldik. Like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüyorum sizi.